Selam arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Hangi ülkeye giderseniz gidin, o ülkede hoşunuza giden ve hoşunuza gitmeyen şeyler olacak. Bazılarına zamanla alışabileceksiniz ama bazılarına alışmak çok zor olacak. Benim de Hollanda'da hoşuma giden ve hoşuma gitmeyen bazı şeyler var. Bu videoda Hollanda'da hoşuma gitmeyen ve alışmakta çok zorluk çektiğim on tane şeyi size anlatacağım. Ve Hollanda'daki hayata da sizi biraz hazırlamak istiyorum. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Hollanda'da beni en çok şaşırtan şey kesinlikle servis sektörü. Çünkü burada servis almanız neredeyse imkansız. Servisten de kastım bir restorana gittiğinizde bir bira almaktan bahsediyorum. Ya da evinize bir sipariş geldi diyelim yüzde doksan dokuz, hadi yüzde doksan diyeyim hadi biraz kibar olmak için. Muhtemelen verdiğiniz sipariş eksik geliyor. Şimdi size birkaç tane örnek vereceğim çünkü bu konu beni çok zorlamaya başladı. Artık burama geldi yani. Sizinle de bunu paylaşmak istiyorum. Belki siz de benzer tecrübeleri yaşıyorsunuzdur. Bizim evimize bir tane şömine geldi. Şömine de bin altı yüz euro ki o fiyatını kesinlikle hak etmiyor ama Hollanda'da her şey pahalı. Zaten bu da söyleyeceğim maddelerden bir tanesi. Şömineyi evin önüne bıraktı. Dışarı yani. Şömine bu arada iki yüz kilo. Benim onu taşıyarak içeri almam kesinlikle mümkün değil. Sonra diyorum ki yardım eder misin? Hani evin içine alalım bari. Diyor çok ağır diyor. Ben bunu taşıyamam <laughs> diyor. Ve bana yardım etmedi. Şömine hani üzeri böyle kaplı ama dışarıda durmaya devam etti. Benim çünkü onu taşıyıp evin içine almam mümkün değil. Şömine yaklaşık iki yüz kilo falan bu arada. Ben de düşünüyorum böyle iki gün geçti. Önce bir üzerini kapadım bu arada hani yağmurdan rüzgardan etkilenmesin diye. Çünkü pahalı da bir ürün yani. Düşünüyorum işte şömineyi nasıl içeri alabilirim falan diye. Sonra dışarısında karton falan vardı. Kartonları bir çıkardım. Baktım şömine kırılmış. Adam şömineyi kırık getirmiş. Sonra aradım onları hemen. Dedim ki şömine buraya kırık gelmiş. Sonra ertesi gün geldiler şömineyi götürdüler. Sonra sipariş verdim tekrar şömineyi. Yine kapının önüne bıraktılar. Bu sefer ustayı çağırdım. Bizim evin tadilatında bize yardım eden ustayı çağırdım. Sonra şöminenin altına tahta koyduk. Böyle tahtaları çektik. Şömine de gelmiş oldu. iki yüz kilo sonuçta. Ancak böyle sürükleyerek çekebiliriz yani onu. Sonra evin içine sokmaya çalıştık işte. Bayağı bir zorlandık yani. Altına sonra battaniye koyduk. Battaniyeyi çektik falan. Bir şekilde şömineyi zar zor da olsa evin içine soktuk ama çok zordu yani. Hem şömine kırık geldi hem sadece evin önüne teslim ediyorlar şömineyi. Bu ne kadar ilginç bir sistem yani. Bir de biliyorsunuz biz zorlu bir tadilat sürecinden geçtik ve sürekli olarak ürün sipariş etmemiz gerekiyor. Siparişler eksik geliyor. Zaten bazı ürünler, ihtiyacımız olan ürünler hiçbir zaman hiçbir yerde olmuyor. Ya siyah bir raf arıyoruz ya. Bu kadar zor bir şey olamaz yani. dört aydır mutfağın rafları yok. Çünkü Ikea'da bu ürün yok. Ha bugün gelecek, ha yarın gelecek. Bir tane tekli koltuk beğendik. Yok. üç dört aydır yok. Ikea'ya gittik, diyor ki bundan diyor arada bir dört beş tane gelir diyor. Şanslı olursanız alırsınız diyor. Dediğim gibi siparişler de eksik geliyor. Bir bakıyoruz böyle yastık falan sipariş etmişiz. İki tane ürün yok. Yastığın iki tanesini göndermemişler mesela. Sürekli uğraşmanız gerekiyor. Tekrar onları aramanız gerekiyor. Bu ürünü eksik demeniz gerekiyor ya da para iadesi almanız gerekiyor. Hayatı çok zorlaştırıyor yani. Hani Ikea'dan mesela bir mutfak sipariş ettik. Parçaları sürekli eksik, sürekli eksik ve aramamız gerekiyor. Bu parça eksik geldi. Usta bir yandan monte etmeye devam ediyor. Sonra fark ediyoruz bir parça daha eksik gelmiş. Tekrar aramamız gerekiyor. O yüzden de maalesef tadilat süremiz çok uzadı. Ve yine bu servis sektöründe şöyle çok enteresan bir şey var. Ya diyelim ki bir restorana gidiyorsunuz, tamam mı?
Bira içmek istiyorsunuz. Orada çalışan bir kişi var. Sipariş vereceksiniz. Geliyorsunuz barın önüne, sipariş vereceksiniz. O da barın arkasında. Sonra böyle bekliyorsunuz. O ne zaman size yardım etmek isterse. Burada şöyle bir şey var. Sanki herkes böyle film çekiminden gelmişti, aktörmüş, aktrismiş de orada hobi <laughs> hobi olarak çalışıyormuş gibi yani canı ne zaman size yardım etmek isterse, yani sizin ne zaman sıkıntı çektiğinizi görürse ancak o zaman yardım ediyor. İşte bir yandan telefonu çalıyor mesela. Telefonda arkadaşıyla şakalaşıyor. Orada on dakika bekliyorsunuz ve hani kibar da olmaya çalışıyorsunuz. Sonuçta o da orada bir çalışan değil mi? Aynısı sizin başınıza da gelebilir. Ama burada kimse bir problemi çözmeye, size yardımcı olmaya çalışmıyor. Bekliyorsunuz. on dakika geçiyor. Arkadaşlarıyla şakalaşıyor. Telefonu çalıyor, telefonda konuşuyor. Arada başkasına yardımcı oluyor. Mesela sizin önceliğiniz var ama hani siz de gidip bir şey demiyorsunuz. Çünkü onu kırmamak istiyorsunuz. Güzel davranmak istiyorsunuz. Yani getir artık biramı ya. Bira istiyorum. Bir tane bira alacağım. Bir bira sipariş etmek bu kadar zor olmamalı falan diye düşünüyorsunuz. Yani benim artık gerçekten burama geldi yani. Hikayeler bunlarla sınırlı değil. O kadar çok böyle servis sektöründe hikayem birikti ki yani artık burama geldi yani. Gerçekten tahammül seviyem falan maalesef çok azaldı yani. Çünkü kimse size yardım etmek istemiyor. Anastasia mesela bir hediye almak istiyorum. Hem akıllı telefonunu, hem akıllı saatini, hem de kulaklığını böyle şarj edebileceği böyle bir alet almak istiyorum, tamam mı? Sonra işte gittik MediaMarkt'ta, o alet yok. Hiç şaşırmadım zaten. O olmaması gayet normal. Sonra başka bir ürün aldım. O üründe geldik eve, bir tane ekstra kablo bağlamanız gerekiyormuş. O yüzden o ürünü almaktan vazgeçtik. Hani üçü bir arada değil de ikisi bir aradaymış gibi akıllı saatin kablosunu da kendinizin bulması ve kendinizin oraya entegre etmesi gerekiyor. Sonra ben bu ürünü beğenmedim işte. Gittim tekrar MediaMarkt'ta. O ürünü de bu arada bayağıdır bekliyorum. Ha bugün gelecek, ha yarın gelecek. Bekle bekle bekle. Neyse ürünü buldum, tamam mı? İnanılmaz mutluyum. Elimde de iade etmek istediğim ve daha önceden almış olduğumuz ürün var. Bu arada şunu da söylemem lazım. İade konusu falan çok kolay. Yani orada gerçekten tüketici hakları falan inanılmaz durumda. Hep ellerinden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorlar. Sonra işte ben bu ürünü aldım. Dedim bunu geri vermek istiyorum. Bunu da almak istiyorum. Ya kasaya bir geldim. Dedim bu ürün belki de internette daha ucuzdur dedim. Hemen internetten baktım işte. Ürünün fiyatı yüz otuz euroydu. İnternette bir baktım. Ürün yüz euro. Sonra bana dedi ki almak istiyor musun ürünü dedi. Ben dedim internette gördüm. İnternetteki ürün daha ucuzmuş. O yüzden dedim bunu almak istemiyorum. Online sipariş vereceğim başka bir web sitesinden. Sonra bana dedi ki tamam dedi, merak etme bizden alabilirsin dedi. Bizim fiyat eşleştirme diye bir kuralımız var. İnternette o ürünün aynısını daha ucuza görürsen biz sana daha ucuza veriyoruz dedi. Tamam dedim, o zaman yapalım işlemi. Dedi ki işlem burada yapılmıyor. Şuraya gitmeniz gerekiyor dedi. on beş dakika çalışan aradım. on beş dakika çalışan aradım. Sağa baktım, sola baktım. Sadece bir kişi var. Onda da yedi sekiz kişilik sıra var. Şimdi bir kişiye ortalama beş altı dakikadan yardımcı olabileceğini falan düşünsek neredeyse benim bir soru için, ufacık bir soru için bir saat beklemem gerekiyor. Sonra dedim bekliyorum bu arada. Sırada yavaş ilerliyor. Sıraya da geldim bu arada. Yavaş ilerliyor falan dedim. Tamam ben bunu almaktan vazgeçiyorum dedim. Gittim kasaya. Ürün, eski ürünü iade ettim. Yenisini de almadım. Sormam gereken de sadece bir tane soru vardı. Bu ürünün fiyat eşleştirmesi yapılıyor mu? Muhtemelen Hollanda'daki çoğu şirkette çalışan sayısı yetersiz. Gel başka bir hikayemi anlatayım mesela. Bir ürünü geri iade etmek istedim, tamam mı? Sonra yine bir tane sıra var. Sıraya geldim.
Bekliyorum, önümde de birisi var. Ya yirmi dakika falan telefonla ilgili bir şey olmuş. Aslında çok basit bir işlem. Adam da bana dedi sen dedi bayağıdır uzun süredir bekliyorsun ama dedi normalde yapmaları gereken çok kısa bir işlem dedi, kusura bakma dedi. Neyse bekliyorum bekliyorum, ben de yirmi dakika falan oldu, tamam mı? Ürünü iade etmek için bekliyorum. Muhtemelen sistem de yavaş. Hani orada çalışan kişi de böyle sağa bakıyor, sola bakıyor. Çok bir işlem yapmıyor yani. Benim de sorumu sormam lazım. Ben bu ürünü iade edebilir miyim diye. Aslında kısa bir işlem yani. Bekledim. Sonra dayanamadım artık dedim. Bu ürünü iade edebilir miyim dedim. Ürün iadesini de buradan <laughs> yapamıyoruz dedi. Başka bir yere gitmeniz gerekiyor dedi. Niye, niye dedi daha önceden sormadın dedi. E hem hani başkasının hakkına girmek istemiyorsunuz. Çünkü o kişi sırada. Siz de çünkü o an sırada en önde olabilirsiniz ve başkasının sorması da hoşunuza gitmez. Hem de oradaki çalışan kişiye saygılı olmak istiyorsunuz. Böyle bekliyorsunuz. Kimse yardımcı olmuyor. Normalde sistem yavaşsa, sistemde bir problem varsa hemen ikinci arkadaki kişiye şunu sormaları gerekir. Ya ben en azından öyle bekliyorum. Normalde öyle değil mi hani? Biz mesela işimizde bir problem çıktığı anda takım arkadaşları üç dört kişi bir araya gelip hemen o problemi çözmeye çalışıyoruz. Müş-, yeter ki müşterinin isteği bir an önce olsun diye. Biz böyle çalışsak falan bizi anında kovarlar yani, öyle düşünüyorum ben. Sonra bana da diyor ki niye daha önceden sormadın? E sen de o zaman benim sırada olduğumu görüyorsun. yirmi dakikadır beklediğimi görüyorsun. Sistem de yavaş. Neden bana sormuyorsun ki nasıl bir yardıma ihtiyacınız var diye. Yani benim bu anladığım burada şu var. Bir, çalışan sayısı neredeyse her şirkette yetersiz. İki, kimse sizin probleminizi siz söylemeden çözmez. Bunları aklınızda bulundurmanızda kesinlikle fayda var. Bir kere de şöyle bir şey oldu. MediaMarkt'a gittik. Kahve makinesi beğendik, tamam mı? Hani çalışana normalde ne yaparsınız? Sorarsınız değil mi? Bu nasıl bir kahve makinesi? Artıları nedir? Eksileri nedir? Sonra işte çağırdık işte birini, yardım eder misin diye. O da dedi ki ben size yardım edemem dedi. Ürünü yüzde yüz almak istiyorsanız sadece dedi satış aşamasında yardımcı olabilirim. Onun dışında dedi bugün soru almıyoruz dedi. E ben dedim o zaman sen ne iş yapıyorsun? Çünkü artık burama geldi yani. Bir değil, iki değil, üç değil. Kusura bakmayın biz sadece gerçekten satın almak isteyenlere yardımcı oluyoruz dedi. Ben de dedim alıyorum o zaman <laughs> ürünü dedim. Ve ürüne de daha önce internetten baktık. Hani bilgi sahibi olmak istiyoruz. İnternetten sipariş vereceğiz. Çünkü internette de ürün daha ucuzdu. Alıyoruz o zaman ya ürünü falan dedim ben. Ben öyle dedikten sonra geldi hemen bize yardımcı olmaya falan başladı. Ama sonra tabii ki Anastasia dedi almıyoruz ya biz ürünü, internette daha ucuz falan dedi. Yoksa ben artık burama geldi yani ürün daha pahalı olsa bile sadece biraz servis alabilmek için, birkaç sorumun cevabını alabilmek için ürünü alma durumuna geçtim yani. Yapacak da başka bir şeyim yoktu. Ve yine enteresan hikayelerden bir tanesi. Bu servis sektöründe o kadar çok hikayem birikti ki öyle bir mutsuzluğum var ki size anlatamam yani. Ayakkabı alacağım kendime. Ayakkabı alacağım için de çok heyecanlıyım. Hani ayakkabıyı ayağımda hayal ediyorum falan böyle. Sonra ayakkabıyı beğendik işte numarası yokmuş. Gittik birisine dedim ki orada çalışan bir kız vardı. Hani bunu dedim numarası yok, numarasını getirir misin dedim. Sonra o da dedi ki bekle burada dedi. Ben getireceğim dedi. Sonra bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Yok, on beş dakika geçti, yirmi dakika geçti. Hani gidip bir daha da sormak istemiyorum. Çünkü darlamak da istemiyorum yani. Sonuçta o da bir insan, o da orada bir çalışan değil mi? Bekliyorsun böyle. Kimse yardım etmiyor. Sonra gittim kıza. Hani ürün gel- getirmeden ürün dedim. Biz bekliyoruz dedim on beş yirmi dakikadır. Ha dedi ya ben size yanlış söylemişim <laughs> dedi. Ürün normalde ben getirmiyorum. Şurada dedi bir yer var, oraya gitmeniz lazım. Orada dedi ayakkabıları tek tek getiriyorlar dedi. E dedim o zaman niye söylemiyorsun bana? Özür dilerim söylediğimi sanmışım <laughs> dedi.
<laughs> Ya bir hizmet almak, birisinden bir yardım almak imkansız. Ne herkes dediğim gibi böyle film çekiminden gelmiş sanki orada hobi olarak çalışıyor gibi. Yani kimse sizin derdinizi, probleminizi çözmez. Ya bir kıyafet almak isteseniz, bir teknolojik ürün almak isteseniz hevesiniz kursağınızda kalıyor. Hiçbir şekilde sizi mutlu etmiyor yani bu durum. Servis sektörünün yavaşlığından, hevesinizin kursağında kalmasından, kimsenin size yardım etmek istemeyişinden bahsettim ya. Bir de bunlara ek olarak Hollanda'da her şey çok pahalı. Bu ikisi de beraber bir araya gelince artık buranıza geliyor yani. Yani şöyle bir genel bir durum değerlendirmesi yapacak olursak Hollanda'ya ilk geldiğinizde kirada falan yaşayacaksınız. O da tabii ki çok zor olacak sizin için. Diyelim ki gitmek istediğiniz bir aktivite var. Aktivitenin biletini aldınız, dışarıda yemek yediniz, dışarıda bir şeyler içtiniz. Hepsini beraber toplayınca yüz yüz elli euro civarı bir masraf yaparsınız. O yüzden dışarı çıkmak, dışarıda bir şeyler içmek, dışarıda yemek yemek, dışarıdan bir servis almak, başkasından bir servis almak. Gerçekten her şey çok pahalı yani. Bunu da Hollanda'ya gelmeden önce aklınızın bir köşesinde bulundurmanızı istiyorum. Hollanda dünyadaki en pahalı on yedinci ülke. Dünyada toplu taşımanın en pahalı olduğu ikinci ülke. Amsterdam'dan Eindhoven'a, Eindhoven'dan Amsterdam'a, Rotterdam'dan Amsterdam'a ya da Amsterdam'dan Rotterdam'a gelip gitmek de çok pahalı. Hani tek yön yirmi yirmi beş euro arası şu an biletler. İki yön desek kırk beş elli euro bir kere toplu taşımaya, trene para ödüyorsunuz. Yediniz içtiniz diyelim, bir etkinliğe gitmek istiyorsunuz falan. O gün cebinizden, hani güzel bir eğlenceden bahsediyorum. Tüm gün eğlence. Sabah çıktınız, gece de evinize geldiniz diyelim. O gün yüz elli iki yüz euroyu rahatlıkla harcarsınız. Park yeri konusu da çok enteresan mesela. Normalde bir etkinliğe gidiyorsunuz diyelim. Ne olması lazım? Ne beklersiniz? Etkinliği düzenleyen şirketin bir park yerinin olmasını beklersiniz. Park yeri yoksa bile bu park probleminin şirket tarafından çözülmesini beklersiniz ama kimse bununla uğraşmıyor, kimse bunu çözmek istemiyor. Taksiyle gidelim deseniz taksi kullanmak falan da imkansız yani. E bir de şu var tabii ki, mesela biz evimize tadilat yaptırdık. Eğer çok detaylı bir tadilat yapmak isterseniz, bir katı komple renove etmek isterseniz en az cebinizden elli bin euro para çıkması gerekiyor. yüz bin euroya kadar rahatlıkla gider yani. Başımıza bir kere şöyle çok enteresan bir şey geldi. Anastasia hasta, tamam mı? Hasta olduğu için de bir ilaç içmesi lazım. Onun için de musluk suyuna ihtiyacımız var. Çünkü Hollanda'da da tüm musluklardan su içebiliyorsunuz. Musluk suyu istiyoruz, bardakta onu getirecek, bu kadar. Abi soruyorsun oradaki çalışan, barda çalışan kişiye, musluk suyu alabilir miyiz? Bak bu ilaç için musluk suyuna ihtiyacımız var diyoruz. Abi adam yardımcı olmuyor ya. Ve bu ya kalbimi parçaladı benim ya. Arkadaşlarım da vardı o gün. O kadar sinirlendim ki, o kadar sinirlendim ki hani musluk suyu ya onu da ver yani ve susamış olsak ve su istesek anlayacağım bu durumu. Saygıyla karşılayacağım, parasını da vereceğim. Ama ilaç için istiyoruz, bu belli yani. Ve onu da göstermişiz. Sonra gidiyor patronuna soruyor. Oranın işletmecisi mi artık, müdürü mü kimse. Diyor ki benim önce bunu patronuna sormam lazım, ben bir patronuna sorayım diyor. Sordu geldi. Patron okey demiş. Patrondan ona istedi yani bunun için. Çok enteresan geliyor ve bu beni gerçekten yüreğimi parçaladı yani. Musluk suyunun bile bu hale gelmiş olması yüreğimi paramparça etti. O gün arkadaşlarım da vardı. O kadar üzüldüm ki ya bir saat falan bu olayın etkisinden kurtulamadım. Demek ki ölsek kalsak orada hani musluk suyunu bile son anda parayla satacaklar. Hatta şöyle bir şey oldu. Dün dışarı çıktık. Hayatımdaki en pahalı suyu içtim. Musluk suyu.
Susadık, su istiyoruz dedik, gittik işte. Sonra baktım üç nokta iki euro yazmışlar. Hayatımdaki en pahalı suydu yani, onu da söylemem lazım kesinlikle. Hollanda'da servis sektörü kötü ve her şey gerçekten çok pahalı. Üçüncü olarak da yeni yeni karşılaştığım bir durum. Bu Hollanda'daki teslimatlarda bir sıkıntı var. Gerçekten bir sıkıntı var. Yani biz uzun bir tadilat sürecinden geçiyoruz. Sürekli olarak da bir şeyler sipariş etmemiz gerekiyor. Verdiğiniz sipariş yüzde doksan dokuz eksik gelir. Yani sipariş evinize geldiği anda hemen siparişi açıp bakmanız gerekiyor. Eksik bir şey var mı? Ondan sonra hemen onlarla konuşmanız gerekiyor. Ve kargo şirketleri de kargonuzu o kadar önemsemiyorlar ki sağa sola bırakıyorlar. Evin önüne de bırakabilirler. Atabilecek bir yer varsa onu atarlar. O orada kırılabilir. Bazen komşuya teslim ediyorlar. Mesela bizde şu an beş altı tane evde kargo var. Kimin olduğunu bilmiyoruz. Hani numarası falan yazıyor, gidip onları tek tek teslim etmemiz gerekiyor. Çünkü öyle o an hangi ev ulaşılabilir durumdaysa o eve bildiğiniz kargoları atıyorlar böyle ve bırakıyorlar gidiyorlar. Şöyle enteresan bir şey de var. Ikea'dan mesela bir eve sipariş gelmesi gerekiyor. Bana diyor ki birinci kata diyor bunu <laughs> elli euroya. Bunun için bunu <laughs> birinci kata teslim edebilmemiz için elli euro. İkinci kat için yetmiş beş euro, üçüncü kat için yüz euro. Bak bunu okeyim mesela. Hani bunun en azından bir mantığı var. O, gelen kişinin onu işte omzunda ya da sırtında taşıması gerekiyor, yukarı çıkarması gerekiyor. Onun için zaman harcaması gerekiyor. Bak buna bile okeyim, tamam diyorsun ki giriş katına bunu teslim edin, ben yukarı kendi kendime çıkarırım diyorsunuz. Yani bunun en azından bir mantığı var ama diğerlerinin hiçbir şekilde mantığı yok yani ve teslimatlar da genel olarak çok yavaş ya. Bize bir tane tahta gelecek. Şu, şu an sizin görmediğiniz, benim elimle gösterdiğim pencerenin olduğu yere bir tane odun gelmesi lazım. Bunun gelmesi için tam iki ay uğraştık. İlk beni aradı işte. Sipariş verdikten iki hafta sonra. Dedik şu an geç oldu. Saat on bir buçuk muydu, on iki miydi? Bir de trafik var falan diye de bir yalan salladı. Ben de dedim tamam hani sonra getirin falan dedim. İki hafta sonra tekrar randevu verdiler. Bu sefer de diyor ki bana biz geldik evde yoktunuz diyor. Halbuki ben de pencerenin dibinde böyle tüm gün onları bekliyorum. Yalan yani, sallıyor. Ondan sonra en son geldi işte yaklaşık iki ayda eve bir tane şu hani pencerenin oraya bir tane tahta koymamız lazım. Onun için bekledik böyle anlamsızca. Dördüncü olarak şimdi zaten artık bildiğiniz dışarıdaki yemeklerin berbat ve inanılmaz kötü oluşu. Biz artık hani dışarıda kolay kolay yemek yemiyoruz. Yersek de şöyle yapıyoruz. O an bulunduğumuz yer bir Hollanda restoranıysa sadece patates kızartması ve belli başlı böyle yağda kızartılmış şeyler, peynirli kızartmaları falan. Ama onun dışında da genellikle Portekiz, İspanya, Fransa, ne bileyim Hindistan mutfağını falan denemeye çalışıyoruz. Çünkü Hollandalıların yaptıkları yemekler genel olarak çok kötü ve bu da çok üzücü yani. Çünkü ürünlerinin kalitesi falan çok güzel ama onları böyle beraber bir araya getirip güzel bir şey yapamıyorlar. Bir de şunu söylüyorlardı hep, işte Avrupa'daki döner çok iyi falan filan. Abi hiç öyle bir şey yok Hollanda'da. Bak ben hani bir döner bağımlısıyım yani. Hiçbir yerde öyle bir güzel bir döner görmedim, yemedim yani şu ana kadar. Ve bizim Türkler de genel olarak dışarıda özellikle servis sektöründe çok kötü yemekler yapıyorlar. Ne bileyim insan ülkesinde böyle mi temsil eder yani? Pide yapıyor. Pideyle alakası yok ya. Lahmacun yapıyor. Lahmacunla alakası yok. Döner yapıyor. Kıymadan döner.
Tavuk böyle zaten gerçek bir tavuk da değil gibi, ne olduğu belli değil. Ben de gidiyorum, en iyi yemek kimler yapıyor diyecek olursanız vallahi Suriyeliler yapıyor böyle. Hani kapsalon diye bir kavram var burada. Çok güzel kapsalon yapıyorlar. Çok güzel döner yapıyorlar. En şu ana kadar da en çok hoşuma giden mutfak vallahi Suriye mutfağı oldu. Çünkü bizimkine falan da biraz benzer. Buradaki Suriyelilere puanım on üzerinden on yani. Hem çok iyi yemek yapıyorlar, hem çok güler yüzlüler, hem sizinle iletişime geçiyorlar, sizinle konuşuyorlar falan böyle. Çok hoşuma gidiyor ya onlarla konuşmak. Çok seviyorum onları yani. Beşinci olarak hayatımı burada zorlaştıran ve alışmakta en çok zorluk çektiğim şey burada hayatın çok erken kapanıyor olması. Restoranların, barların, ne bileyim alışveriş merkezlerinin falan hepsinin beş, altı, dokuz, on bu saatlerde kapanması falan hayatınızı çok zorlaştırıyor. Ne bileyim birine hediye alacaksınız diyelim. İşte işten gelmişsiniz, saat beş altı dışarı çıkmanız, o hediyeyi beğenmeniz, o hediye almanız neredeyse imkansız. Bunun için cumartesi ve pazar gününü harcamanız gerekiyor. Hatta bazı restoranlar, bazı barlar ya da ne bileyim bazı alışveriş merkezleri cumartesi pazar kapalı. Tamamen burada planlarınızı restoranlara, barlara, alışveriş merkezlerine ve trenlere göre yapıyorsunuz. Otobüslerin olmamasını anlarım. Çünkü bu çözülebilir bir problem. En azından şehir içinde, yani bulunduğunuz yerde trenden indikten sonra bisiklet kullanabiliyorsunuz ama belli bir saatten sonra şehir değiştirmek isterseniz falan bu neredeyse imkansız. Altıncı olarak beni burada en çok zorlayan şeylerden bir tanesi hava durumu. Burada mont giymekten, havayı karanlık görmekten, hiç güneş görmemekten inanılmaz sıkıldım ve bu hiç hoşuma gitmiyor. Ya mont giydiğim zaman sanki böyle zırh giymişim gibi hissediyorum yani. Üzerimde böyle yüz yüz elli kiloluk bir ağırlık varmışım gibi hissediyorum. O montu görmekten nefret ediyorum artık. O montu böyle kesmek istiyorum. Onu böyle yırtmak istiyorum. Sıkıldım yani artık. Hem hava karanlık, hem rüzgarlı, hem yağmurlu. yedi ay falan. Hadi gene bugün son birkaç gündür güneş falan da var. Bu aralar biraz iyi. Ama havanın karanlık olması, havanın rüzgarlı olması. Yağmuru okeyim. Yağmura gerçekten okeyim. Anlaşılabilir bu durum. Kıştayız yani sonuçta ama havanın karanlık oluşu ve aynı zamanda havanın bu kadar rüzgarlı oluşu hayatınızı inanılmaz zorlaştırıyor. Bu sebeplerden dolayı bisiklet kullanmak da imkansız hale geliyor. O yüzden Hollanda'da yılın belli bir kısmını evde geçirmek durumunda oluyorsunuz. Dışarı çıksanız bile ondan çok fazla keyif alamazsınız. Yağmur, rüzgar, gerçekten bıkarsınız yani dışarı çıktığınız için. Yedinci olarak size anlatmayı çok istediğim bir şey var. Burada ev bulmak, ev kiralamak, ev satın almak da çok zor. Hatta tamamen şans yani. Bir evi kiralamak için gittiğinizde on on beş tane rakibiniz oluyor. Ve bin yedi yüz elli bin sekiz yüz euro kiralar da cebinizden rahatlıkla çıkacak. Ev satın alırken de aynı. Ve şöyle bir sistem de var. Diyelim ki evinizi dört yüz bin euro satışa çıkardınız. Hatta şu an biz alıcı konumunda alalım. Şöyle yapalım. Bir evi almak için gittiniz diyelim. on on beş kişiyle beraber bekliyorsunuz. Evi de beğendiniz. Evin fiyatı da dört yüz bin euro diyelim. Evi satın alabilmek için bu fiyatın üzerine bir teklif yapmanız gerekiyor. Birisi dört yüz beş bin euro, birisi dört yüz on bin euro teklif yapar ve muhtemelen siz evi alamazsınız. Tamamen şans yani. Ha şöyle bir şey olur.
Bakarsınız evi beğenirsiniz. O an çok teklif gelmez mesela eve ve ev size kalır. Bu tamamen şans. Kiralarken de böyle, satın alırken de böyle. Hollanda'ya geldikten sonra barınma konusunda inanılmaz problem yaşayacaksınız. İlk başlarda Airbnb'lerde yaşayacaksınız ve maalesef bunlara çok fazla para harcamanız gerekiyor. Sonra ev kiralayacaksınız. Ev kiralarken de emlakçılarla öyle bir sözleşme yapıyorsunuz ki o emlakçılardan sonra kurtulmak imkansız hale geliyor. Emlakçılar kesinlikle yüzde on, yüzde beş bir şeylerden para kesmeye çalışıyorlar. En son biz kiraladığımız evden çıkarken iki yüz otuz beş euro mu iki yüz kırk euro mu öyle bir şey ödemiştik yani ve hani ev satın aldık, gidip bu evi temizlememiz gerekiyor. Bir an önce bu evde bir şeyler yapmamız gerekiyor. O yüzden de oraya enerjimizi harcamadık. Normalde şöyle bir anlaşma da yapabilirsiniz. Biz bu evi kendimiz temizleyeceğiz. iki yüz otuz beş iki yüz kırk euro vermek istemiyoruz da diyebilirsiniz ama orada da şöyle bir tehlike var. Diyelim ki evi komple temizlediniz. Yaptığınız temizliği de beğenmiyorlar. Benim bir arkadaşım başına geldi mesela. Banyonun temizliğini beğenmemişler. yüz euro aslında olması gerekenden çok daha pahalı bir tutar ama işte emlak şirketleri maalesef bunu yapıyor. Sekizinci olarak Hollanda'da yaşayan herkesin söylendiği bir konu sağlık sektörünün çok pahalı olması. Benim şu an sağlık sigortama aylık yüz otuz euro ödüyoruz. Anastasia'nınkine de yüz yetmiş yüz seksen euro civarı bir şey ödüyoruz. Yani ikisini topladığınızda üç yüz üç yüz on euro civarı bir para yapıyor. Ve şu ana kadar da hani ben en azından hiç hastaneye gitmedim ya da doktora gitmedim yani elimden geldiğince de gitmemeye çalışıyorum. Ve buna rağmen her ay cebimden düzenli olarak para çıkıyor. Bu arada gitseniz de hani risk konuları falan filan var. Bunlara çok girmeyeceğim. Onlar da ayrı bir videonun konusu çünkü. Sonuç olarak şunu bilmeniz gerekiyor Hollanda'da. Sağlık sektörü maalesef çok iyi değil. Aynı zamanda pahalı ve doktora gitmek, bir aile hekimine gitmek ya da bir hastaneye sevk olmak falan gerçekten zor şeyler. Diyelim ki bir hastalığınız var. Aile hekimini arıyorsunuz. Size iki hafta sonra ya da on gün sonraya bir randevu veriyor. on gün sonra gidiyorsunuz. Tamam diyor, bir şeyin yokmuş diyor. Zaten o zaman iyileşmiş <laughs> oluyorsun yani. Hollanda'da şöyle bir şey var. Kişi kendinin doktorudur. <laughs> Bir problemle karşılaştığınızda kesinlikle bunu kendinizin çözmesi gerekiyor. Kendi sağlığınızdan kendiniz sorumlusunuz. Bunun kesinlikle bilincinde olmanız gerekiyor. Dokuzuncu olarak benim çözmüş olduğum ama sizin Hollanda'ya geldikten sonra zorlanacağınız konulardan bir tanesi bankacılık sektörü. İlk geldiğinizde buraya bir banka hesabı açmanız lazım. Çok zorlanacaksınız. Randevu almanız gerekiyor. Randevunu iki hafta sonra falan vermeleri gerekiyor. Ama sizin de o I B A N'a bir an önce ihtiyacınız var. Hem şirketten ödemenizi almanız gerekiyor, hem bazı işlemlerde gerekli, hem yaşamanız gerekiyor. Belki Türkiye'den nakit getirdiniz, onu bankaya koymanız gerekiyor. Ama şunu da söylemem lazım. O nakiti bankaya yatırdığınız anda banka sizden işlem ücreti kesiyor. Bu çok enteresan bir konu yani. Burada banka hesabınızın olabilmesi için her ay belli bir işlem ücreti ödemeniz gerekiyor bankaya. Benim mesela iki tane bankadan hesabım var. Birisinden kredi çektiğimiz için, birisinden de maaşımın yattığı hesap. Aylık yedi sekiz euro buraya ödemem gerekiyor. Burada çok enteresan bir sistem var yani. Şunu da aklınızda kesinlikle bulundurmanız gerekiyor. A T M'ler falan da az. Ha, belli bir süre sonra mesela benim iki buçuk yılım oldu artık, Allah'a çok şükür en azından bankalara bir ihtiyacım yok. Para çekme, para yatırma gibi ihtiyaçlarım yok. Ne bileyim bir hesap açma gibi ihtiyaçlarım yok. Ama ilk geldiğinizde çok zorlanacaksınız. Restoranlar da çok enteresan. Bazılarında sadece nakit geçiyor.
Kimisinde sadece Maestro geçiyor. Kimisi sadece vizeyle işlem yapıyor falan. Çok enteresan sistemler. Yani geldiğinizde başta çok zorlanacaksınız bu bankalar konusunda. Ben de Hollanda'ya ilk geldiğimde bir, bir buçuk ay inanılmaz zorlanmıştım bu konuda. Onuncu olarak videolarda bahsettiğim bir konu var. Biliyorsunuz zaten bu konuyu. Yalnızlık konusu. Hollanda'ya geldikten sonra belli bir süre yalnızlık çekeceksiniz. Çocukluk arkadaşlarınız, lise arkadaşlarınız, aileniz, üniversite arkadaşlarınız, bunların hepsi geride kalacak. Burada artık sıfırdan bir sosyal hayat yaratmak zorundasınız. Yeni iş arkadaşlarınız olacak, yeni bir sosyal çevreniz olacak. Yani ilk bir, bir buçuk sene çok yalnızlık çekmiyorsunuz aslında. Zaten hani siz de göç ettiğiniz için çözmeniz gereken çok fazla problem var. Türkiye'deki arkadaşlarınızla genelde iletişim halinde oluyorsunuz. Ama belli bir süre sonra Türkiye'deki arkadaşlarınızın hayatıyla sizin hayatınız farklılaşıyor. Çözdüğünüz problemler farklılaşıyor. Ortak yaşanmışlıklarınız azalıyor ve artık tamamen farklı hayatlarınız oluyor. Çünkü sizin de burada çözmeniz gereken bazı problemler var. Bazen sizin de özel günleriniz olacak, özel zamanlarınız olacak, çok mutlu olduğunuz zamanlar olacak ama Türkiye'deki arkadaşlarınız artık yanında olmayacak. O yüzden göç ettiğiniz yerde bu hikayeleri anlatacağınız ve bu hikayeleri paylaşacağınız yeni arkadaşlarınız olmak zorunda. Bu videoda sizlere Hollanda'da hayatımı zorlaştıran ve alışmakta zorluk çektiğim şeylerden bahsettim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, genel olarak da videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.